Yani evleneceğim bir eş, yani o ilk etapta o elektriği alamadım.
Hı hı.
Biraz heyecanlıyım.
Peki ama senin elektrik alamadığın kişiyi belki bir diğer kişi koruma altına almış olabilir.
<chuckles>
Bunu hiç düşündün mü?
A, evet, bunu düşündüm.
Düşündün.
Hı hı.
Evet, bu akşam Uğur Cemal'i Joker seçti. Yani koruma altına aldı.
Hı hı.
Bu durumda Nazan, sen tekrar karar odasına gireceksin ve ikinci bir kişi seçeceksin evden göndermek için. Hazırsan beraber odaya girebiliriz.
Peki. Hı hı.
Evet Nazan, işin bir kat daha zorlaştı.
Hı hı. A, kesinlikle. <chuckles>
O kararı çok zor bir şekilde, aslında çok da zor değil belki çünkü kendinden çok emin gözüküyordun.
Yani kendimi çok iyi tanıyorum ve kesinlikle doğru bir şey yapmak istiyorum.
Hı hı. Kendime göre doğru olan Cemal'in ismiydi dedin.
Yani kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Fakat Uğursa Cemal'i koruma altına aldı.
Hı hı.
Şimdi ikinci bir isim belirleyeceksin. Lütfen tek tek resimlere bak, konuşmalarını hatırla adaylarımızın.
Onları evet, hatırlamaya çalışıyorum. Hı hı.
Hatırlamaya çalış çünkü tekrar aynı şeyi yaşamanı istemiyorum.
Hı hı.
Onun için bu çok önemli. Kararını iyice düşünerek vermeni istiyorum. Eleyeceğin kişi belki de eşin olacak kişi. Şu an en büyük aşklar nefretle başlar diye bir söz vardır, bilir misin?
Hı hı. A, kesinlikle, evet. Hı hı.
Tabii nefret etmek için sebep yok ama elektrikten bahsediyoruz.
A, hiçbir anlamda sebep yok, hiçbir anlamda sebep yok.
Hı hı.
Yani yarışmanın getirdiği kural her neyse tabii ki bunu uygulamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Diğer elenecek olan kişiyi, daha önce zaten birkaç tane olarak düşünmüştüm.
Kişiyi belirledin mi? Ne kadar güzel. Hayatta hep böyle birkaç yedekli mi gidersin kararlarında?
Kararlı giderim.
Ama bu karar birkaç yola ayrıldı sende. Bu da insanı bazen çelişkiye düşürebilir.
Hı hı, evet. Biraz, biraz. Tedirgin edici değil.
Bu zor olsa gerek, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Pekala. Pekala Nazan.
Hı hı.
İkinci kez karar odasına girdin.
Hı hı.
İlk elediğin kişiyi evden gönderemedik çünkü koruma altındaydı.
Hı hı.
Şimdi ikinci yarışmacıyı belirlediğini söylüyorsun.
Hı hı.
Hangi damat adayını bu gece evden göndermek istiyorsun?
Hakan Kocabey.
Hakan Kocabey'i bu gece evden göndermek istiyorsun.
Hı hı.
Nazan, emin misin?
Evet.
İyice düşünerek karar verdin.
Kesinlikle.
Çünkü bu kişinin biliyorsun kaderini belirledin.
Hı hı. Yarışma gereği evet.
Hı hı.
Çünkü yani benim eş olarak düşündüğüm ve yapabileceğim bir takım özelliklere sahip değil.
Hı hı.
Tabii ki o da çok hoş bir insan fakat muhakkak ona göre de birileri var.
Hı hı. Elbette.
Kesinlikle ona göre de doğru bir insan falan kesinlikle var. Hı hı.
Pekala Nazan. Sana çok teşekkür ediyorum. Dışarı çıkabilirsin.
Rica ederim. Hı hı.
Hı hı. Evet bayanlar, kararlarınız net bir şekilde belirlendi. Evden göndermek istediğiniz 3 kişinin ismi elimde yazılı. Bu kişiler kimlerdi? Tekrar ediyorum. Şebnem'in bu akşam evden göndermek istediği kişi Onur. Doğru söylüyorum.
Doğru.
Uğur'un bu akşam evden gitmesini istediği kişi Bülent. Ve Nazan. Nazan'ın bu gece ikinci kez seçtiği ve evden gitmesini istediği kişi ise Hakan. Bunlar son kararlarınızdı. Geri dönüşünüz yok biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve buradan sonra sizi biraz daha zorlayacak bir etap bekliyor. Biliyorsunuz bu elediğiniz kişiler buraya gelecek. Ve size belki soracaklar, beni niye eledin? Ki bu onların hakkı biliyorsunuz. Çünkü onlar da sizinle aynı ümitlerle, aynı hayallerle evlenmek amacıyla buraya geldiler. Hayallerinin prensesi için buraya geldiler. Haksız da sayılmazlar. Size biraz belki de tavırlı birkaç soru sorabilirler. Haklı değiller mi?
Kesinlikle haklılar.
Haklılar.
Evet. Onun için buna hazırlıklı olun. Ben şimdi bu gülleri alarak erkeklerin evine gideceğim. Bunlar sizin onlara ilk hediyeniz.
Aa.
Evet. Güle alamayanlar evden gidecek. Ve siz bu arada monitörden bu kalbini kırdığınız beylerin hüznüne tanık olacaksınız. Ben az sonra evden ayrılan yarışmacılarımızla tekrar burada olacağım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ben evleniyorum.
Pekala. Gördüğünüz gibi elimde 9 tane gül var.
Alayım biz. Tabii. Kısmet. Güzellik yarışması gibi oldu.
<laughs> Evet. Ve bu gelin adaylarının size ilk hediyesi. Hediye alamayanlar evden ayrılacak. Biliyorum bu kolay değil. Benim için de inanın çok zor. Elçi olarak buradayım. Bunu size iletmek zorundayım. Yarışmanın kuralı bu. Ne yazık ki. Evet. Hepiniz buraya çok büyük hayallerle geldiniz. Hepiniz evlenmek için geldiniz. Ama bu bir yarışma. Şu an sizi milyonlar tanıyor, milyonlar izliyor. Belki kim bilir şu an sizi izleyenlerden biri eşiniz olacak. Evet, ismini okuduğum kişilerin elimden bir tane çiçek alıp salonun diğer tarafına geçmesini istiyorum. Hazır mısınız? Evet. İlk defa bir erkeğe çiçek veriyorum.
Şans. Her şeyin bir ilki vardır.
Evet, ilk defa bir beye çiçek vereceğim. Evet, Kaan. Kaan Taşdelenler. Rica ederim. Böyle geçebiliriz.
Yırttım paçayı.
Evet, aynı isimden birkaç kişi var. Gökhan ve Kaanlar. Evet. İkinci çiçeğimiz. İkinci çiçeğimiz acaba kime gidiyor? Uygar. Sayılar yavaş yavaş azalıyor. Evet. Üçüncü çiçeğimiz acaba kime gidecek? Gelin adaylarımız eminim şu an bu sahneyi izlerken yürekleri biraz daha burkuluyor. Çok zor karar verdiler gerçekten. Yarım saat onları konuşturabilmek için uğraştım. Tekrar tekrar başa döndük. Acaba doğru mu, yanlış mı diye, hiç kolay değil gerçekten. Ve üçüncü kişi, çiçeği almayı hak kazanan Hasan. Hasan İşlek.
Evet. Evet. Dördüncü çiçeği almayı hak kazanan yarışmacımız. Çiçeklerimiz. Gelin adaylarının size ilk hediyesi. Bunu hep saklayacak mısınız?